Hep diyorum ki gençler bütün değerleri alt üst edecek ve güzel bir sistem yerine gelecek. Şimdi bu çocuklardan rica ettim, dedim kediye bakabilir misiniz? Benim evim uzakta. Gidip mama getireceğim. Tamam biz bakarız dediler. Ne kadar tatlılar ya. Ama şimdi çoluklu çocuklu bir kadın olsa, hani ne bileyim böyle torun torba sahibi bir amca dede olsa, ne kedi mi? Ne yapacaksın kediyi? Niye biz bakacağız? Niye bize veriyorsun? Milyon tane laf. Ya senin çocuğun kıymetli mi? Sen çocuğun yemek yesin diye doktorlara götürüyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Yani ufacık bir cana bakmak niye sana bu kadar rahatsızlık veriyor anlamıyorum. Ne güzel çiçekler var. Sanki bahar gibi. Vah kaplumbağalar. Otur, in. Korktun mu? <laughs> Hadi bakalım. İn aşağı. Şu da bataklık süseni. Doğal su temizleyicisi. O kadar çok kaplumbağa var ki. Hadi atla. Korktu vallahi. Patır patır atlıyorlar. Korktun mu? Biz ne zamandır oğlumla yürüyüşe çıkamıyorduk. Bu bataklık süsenleri endemik bitki. Yani çoğu yerde yetişmiyor. Yani suyun içinde bir sürü pislik olmasına rağmen yine de güzel bir su. Temiz bir su yani. Gel anneciğim. Heh. Tamam. Gel. 4 köpekle çıkıyoruz. Tabii bu yolda çoğalıyor. 5-6 köpek oluyor. Ve tabii ki köpeğim bundan hiç hoşlanmıyor. Çünkü zeki bir köpek. İşte zeki hayvanla uğraşmak çok zor. Şimdi kediyi almak için köpeğimi buraya bağladım. Ve gördüğüm manzara bu. Rezalet yani. Tavukları getirmişler. Buraya atmışlar. Sinekler oğul vermiş. O kadar çok sinek var ki. İşte bizdeki çevre bilinci bu. Yani dağlar, ovalar, sular çok güzel. Ama insan işin içinde olunca güzel olan şeyler bir anda tam tersine dönebiliyor. Burada köpekler vardı. Onları almışlar. Çarşı merkezine getirmişler. İyi de olmuş. Çünkü bir tanesi bayağı bir hastaydı. Seslerinde nodül vardı sanırım. Onun için üzülüyordum. Ve burası sağlıksız bir ortam. Sürekli çöp dökülüyor.
Böyle. Şimdi ben kedi için mama getireceğim. Çünkü o çocuklara söz verdim. Evde uzak gitmeye üşeniyorum ama böyle güzel çocuklar olduğu için mecburen gideceğim. Çünkü onların da ümitlerinin boşa gitmesini istemiyorum. Bir teyze vardı, hemen geleceğim dedi, bize verdi. Sonra kaçtı falan. Öyle olmasını istemiyorum. O yüzden gidip mama alacağım.